Herkese selam. Bugünkü konumuz evin içi neden rutubet yapar ve ev içindeki rutubet nasıl önlenir? Hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle bu yazıya erişmek için ben açıklama kısmına bir link bırakacağım. Linkten açıklama kısmına erişebilirsiniz. Burada detaylıca rutubetten korunmanın yolları, nasıl önlenebileceği yazıyor. Evin içi neden rutubet yapar sorusuna açıklık getireceğiz. Genellikle evde oluşan rutubetin sebebi bina yapılırken eksik malzemeyle yapılmasıdır. Yalıtımın düzgün yapılmadığından kaynaklanan sebepler ile oluşur. Ya da bir odada olan ısı diğer odaya yok ise bu rutubete sebep olur. Bu genelde sobalı evlerde oluşan veya 20 yılı aşkın binalarda olan bir durumdur. Evde rutubet nasıl önlenir? Merak ediyorsan aşağıya göz atabilirsin. Evde rutubet nasıl önlenir? Burada maddeler var. Rutubetin zararları nelerdir? Maddeler var. Evimde olan rutubeti nasıl önleyebilirim? 3 tane maddede de burada rutubeti nasıl önleneceği belirtilmiş. Bu yazıya ulaşmak için açıklama kısmına ben bir link bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten bu sayfaya erişebilir ve bu rutubet konusuna açıklık getirebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.